Evet arkadaşlar, şimdi de View yapısında With Schemabinding komutunu inceleyeceğiz. Nedir bu With Schemabinding komutu? Bir View içerisinde çalışan sorgudaki tablolar üzerinde ya da o tabloların içerisindeki kolonlarda herhangi bir değişiklik ya da bir güncelleme olduğu zaman View'in çalışmama durumu ya da hata verme durumu olasıdır. Haliyle herhangi bir View'in kullandığı tablolar ya da o tabloların kolonları üzerinde yapılacak değişikliklere mani olmayı With Schemabinding komutu ile sağlayabiliyoruz. Yani X diye bir tablomuz olsun. Bu tablomuzun içerisinde fiziksel bir değişiklik yaptığımız zaman bu tabloyu kullanan bir view tarafından bu değişiklik engellensin istiyorsak With Schemabinding komutunu kullanacağız arkadaşlar. Tabi bu komutu kullanırken belli başlı dikkat etmemiz gereken noktalar olacaktır. Onlara değinmeden önce bahsetmem gereken nokta, Northwind veri tabanında ben şöyle bir tablo oluşturuyorum. Örnek tablo isminde. Bu tablo üzerinde biz çalışmamızı yapacağız. Şimdi arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken noktalara değinelim. With Schemabinding ile View üzerinde create ya da alter edilirken e, View'in kullandığı tablo şema adıyla birlikte verilmelidir. Yani with Schema Binding'i kullanacaksak ilgili tablo şema adıyla verilecektir. Örneğin D B O, hani Database Owner e, manasına gelen bu D B O meşhur, bizim tablolarımızın ismi genellikle bu şemayla anılmakta. Bir şema adıdır aslında. Ve veri tabanında şema derken aklınıza C Sharp'taki namespace gibi kavramlar gelebilir. Gibi kavramlar değil, direkt namespace kavramı aklınıza gelmelidir. Bir uzaydır, bir e, isim uzayıdır. O şemayla tablolar birbirleriyle haberleşebilmektedirler. Şimdi dikkat ederseniz ben with Schemabinding kullandığım için birazdan oluşturacağım örnekte ilgili tablonun ismini şema ile belirtmişim. Buna dikkat edeceğiz. Bu bir. İkinci dikkat etmemiz gereken nokta, with Schemabinding aynen with encryption gibi as komutundan önce kullanılmalıdır. Görüldüğü üzere. Şimdi ben burada örnek view isimli view'imi çalıştıracağım. Şöyle bir bakayım, örnek view isminde bir view'imiz olabilir. Hani çakışma olmasın diye. Evet, sanırım yok. Şuradaki view'i çalıştıralım. Evet. İlgili view'imizi çalıştırmış olduk. Şimdi arkadaşlar, örnek tablo üzerinde e, ya da ilgili tablonun içerisindeki kolonlarda fiziksel bir değişiklik olma durumunda bu view bize haber verecektir. Hemen gelelim. İlgili tablomuzun kolon bir isimli kolonunun tipini değiştirelim. Nvarchar'ken gelip int yapalım. Execute diyorum. Görüldüğü üzere bakın, örnek view isimli view'in e, bu değişikliğe izin vermediğini söylemektedir. Eğer ki ben bu view'e with Schemabinding olmadan Create etmiş olsaydım buradaki değişiklik olacaktı. Eğer ki öyle bir değişiklik olsaydı buradaki view hata verecek vermiş olacaktı ya da verebilirdi. Nihayetinde olasıdır bu tarz hatalar. Görüldüğü üzere bir view'in kullandığı bir tablo üzerinde fiziksel değişiklik yaparken bunu bize hatırlatmasını sağlayabilmiş olduk. Haliyle gayet kullanışlı, gayet güzel bir komuttur diyebiliriz. Bir sonraki dersimizde de with check options komutunu inceliyor olacağız arkadaşlar. Görüşmek